Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün FNAF 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayım. Dün evde değildim, o yüzden video çekemedim. Ama bugün evdeyim. Hemen başlayalım abi. Geçmeye çalışacağız. 3. geceye inşallah geçeceğiz. Ama 4. gecede pek kolay olacağını sanmıyorum. Abi şöyle diyeyim, sabahtan büyük ihtimalle Fox falan gelecek. Sabahtan dediğim gecenin 12'sindeyiz. Şunlara bakalım hemen. Sonra direkt Puppet'ı döndüreceğim. Döndür. Döndür. Geldi. Foxy geldi. Tamam. Gider o. Gitmezse yok ama. Oğlum gitsene, niye gitmiyorsun? Hah, gitmiş. Şöyle abi biraz. Büyük ihtimalle bir Tırıt Bunny birazdan hareket eder. Şunu biraz daha açalım. Bak yine geldi Foxy. Çok hızlı gelip duruyor bu da ya. Her neyse şunları çevirelim abi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bu hareket etmiş, bu kötü oldu. Hem de biraz fazla kötü oldu. Abi yapma ya. O şerefsiz gelmesin. Gider o. Burada ya bu. Yok, nerede lan bu? Şaka. Geldi abi. Bu burada. Yok. Gelmiş. Anlamadım. Hayır. Heh, tamam. Şunu hemen doldurmalıyız. Şu an acele etmem lazım. Az.
Git artık Foxy ya. Ah, kötü. Çok kötü. Bu da burada. Çok yakın. Tak abi maskeyi. Etrafı kolaçan edelim. Oğlum gitsene. Lan git. Lan papıttan yiyeceğiz, git artık. Ya abi başlarım böyle işe. Oo bak biliyordum abi böyle ya. Bir dakika, maske indirebilir. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Tamam. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Gider artık, 10 kere bastı. Ay. Abi herkes harekete geçmiş, kötü oldu. Abi biri geldi önümüze şu an. Tam böyle. Bu geldi. Şunu çevirelim de. Gelecek abi. Bas. O önümüzde olacak, ondan eminim. Bas. Oha, flashlight'ımız çok azalmış ben. Fark etmemiştim. Hadi gelmesin kimse. Allah lütfen. Önümüzde galiba. Ya o zaman ya burada ya. Çık. Şu anda hiçbir şey yok. Çok stres oldum.
Abi hayır hayır, papıt papıt papıt. Hadi abi, gece bitmek üzere. Allah yanlış. Allah'ım lütfen gece bitsin. Hayır, maskeyi indirecek, yapma. Of. Abi ya. Abi ölmemiz çok kötü oldu ya. Ya gece 5'e ay işte saat 5'e gelmiştik. Abi neyse, devam edelim hemen. Ama cidden bayağı kötü oldu abi ya. Öf. Ne güzel bitirmek üzereydik. Odaklanamadım. Bir şey vardı burada, o yüzden. Yapsak belki de bitiyordu biliyor musun ya? Ama artık geçebiliyorum. Biraz fazla alıştım. Oğlum daha sabah, ay akşam. Oğlum. Foxy. Gider o. Abi hızlı hızlı bakıyorum. Bu sefer bu en azından abi 3. geceyi bitireceğim. Abi az önce ya az kalsın bitiyordu ya. Üf. Çok kötü oldu orada. Abi biri var orada biliyorum bak. Şu an kimse hareket etmeyecek mi acaba? Önümüzde. Önümüzde olmasa bile ya sağda ya solda. Bu ses sanki sadece Foxy gelince çıkıyor. Oğlum sen ne ara geriye gittin lan? Abi niye böyle o efekt geliyor? Anlamadım şu an. Aa bir dakika, burada mıydı, burada mı? O kötü. Hemen şunu doldurun.
Abi, abi lütfen. Ya yedik ya, yedik. Yedik, yedik, yedik. Yedik. Yememiş. Aa! Allah'ım, yememişiz dedim, açtım. Abi hemen deniyoruz. Hızlı hızlı artık bu üçüncü geceyi bitirmek istiyorum vallahi ya. Diğer videoda da 4'te 5'i deneyeceğim. İstiyorsanız yorumlara yazarsanız belki istediğiniz oyunları da oynayabilirim. Yani böyle ben paralı olmadığı müddetçe ya da paralı olsa da olur aslında. Sorun etmez. Ama çok yani RDR2 falan da yazmayın, bilgisayarım yok ben. Onlar bilgisayarım olunca oynarım ama. Söz veriyorum. Puppet'tan gidiyorduk az kalsın. Puppet zaten düşünebilen bir karakter olduğu için. Foxy. Foxy geldi. Foxy geldi. Foxy geldi abi. Gitti mi? Gitmiş, tamam. Bonnie hareket etmiş. Şunu açalım. Açalım dedim ya, saralım işte. Abi yine Foxy geldi ya. Bak hemen gitmiş hepsi. Şunu dolduralım hemen. Şu an kimse yok. Görünürde. Abi şu Toy Chica falan hiçbiri gelmiyor lan. Foxy niye var abi? Söyler misiniz? Git artık. Flashlight'ımın bitmesini istemiyorum senin. Bu arada o Balon Boy çok da şey olmamaya başladı ya. Az. Çok yakın. Oha. Bonnie gelecek gibi. Abi. Oo bak. Bunu tahmin ettim abi. Tahmin ettim, olabilecek bir şeydi bu. Yemeyiz değil mi jumpscare açacağız? Tamam. Bu tahmin ettim abi. Bu olabilecek en normal şeydi abi.
Şimdi o yani ezberledim gibi o eğer abi burada. O eğer abi böyle kamerada gözüküyorsa ben kamerayı bir dakika açtığımda önümde çıkacak. Bunu ezberledim. Ya git lan sen artık, Allah Allah, çok şükür. Gitti sanırım. Tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Nahas. Abi Nightmare Foxy uyanmış. Ay Nightmare diyorum, Withered. Abi bu Withered Foxy falan filan var ya. Bunlar abi daha önce hiçbir yerde kullanılmamış. Mesela çoğu kişi bunları FNAF 1'de kullanıldığını sanıyormuş. Bir ara ben de öyle sanıyorum. Önümüzde olabilir. Abi yine Foxy biliyor musun? Has. Sen niye buradasın abi? Sen ne alaka, şaka maka? Abi şaka mısın? Gece 3 ve şarjım yarı... Ay şarjım diyorum. Abi, sorun var. Çok pis sorun var. Fena sorun var. Fena sorun var. Fena sorun var. <laughs> Ya abi jumpscare yedik ya. Ya sen ne alaka? Sen ne ara geldin abi, bak yedik. Yedik bak. Yememişiz. <laughs> Yememişiz. Yedik sanıyorum yarım saattir. Ya sen bir git kardeşim, ne olur bak. Flashlight'ımı yiyorsun. Geldi abi. Ya. Ama git. Uyandın mı? Yapma. Yedik abi jumpscare'ı. Uyanmış. Bismillah. Yedik abi. Yedik. Puppet uyanmış. 3, 2, 1 büyük ihtimalle. Uyuyor mu? Abi gider misin? Abi kutundan çıkmışsın, jumpscare'ın altta rahatlayalım. Bir anda atacak şimdi, korkacağım. Abi flashlight'ım bitecek, şaka mısın? Lan gitsene Freddy. Puppet Star.
Hey! Ya öldük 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 öldük. Öldük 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 abi. Öldük. Ne dedim, öldük. Kafayı yiyeceğim abi, bitmiyor bitmiyor. Vallahi billahi bitmiyor ya. Abi yine diğer videoya kaldı. Bu video biraz sinirli geçti. Gıcık oldum biraz çünkü gece 5'te öldüm abi. Neyse, hepiniz Allah'a emanet olun. Discord sunucumuzu açıklamaya bırakacağım. Bırakabilirsem. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.